Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Who's Your Daddy oynuyoruz. Babam Çınar'la birlikte. Hoş geldiniz.
Oğlum.
Seyirler.
Oğlum ne yapıyorsun oğlum?
Baba ne haber baba? Baba senin niye bacakların göğsünde?
Oğlum bende bel fıtığı var bilmiyor musun?
Ha tamam baba.
Sen burada uslu uslu dur. Sen neredesin? Sen çıkmadın değil mi?
Buradayım.
Sen orada dur ha. Bakayım. Aa, yok yok.
Buradayım.
Sana bakayım bakayım bakayım.
Buradayım. Buradayım.
Oğlum senin kafan niye kapıdan geçiyor? Sen galiba aynen biraz sanki öyle.
Duvarın içine giriyorum.
Ne oluyor?
Baba. Baba bak şurada bir şey var baba.
Bakayım.
Priz.
Ha, ya onlar yok yok yok. Onlar cız cız cız. Onlar cız. Onlar cız.
Tamam baba.
Onlar cız. Lan
Aa baba ölüyorum baba. Baba ölüyorum baba.
nasıl söylüyorsun oğlum?
Ölüyorum <laughs> ölüyorum boğuluyorum. Baba utanıyorum baba. Senin televizyon.
Ne oldu? Evet, açayım mı televizyon? Gel otur buraya izle.
Aç aç. Pepe.
Bak bak.
Pepe Pepe.
<laughs> Güzel mi?
Pepe Pepe evet çok güzel.
Bak burası kimin odası? Bak benim. Lan nereye kaçıyorsun?
Pepe Pepe Pepe.
Nereye kaçıyorsun? Tuttum.
Pepe baba bozuk bu baba.
Tuttum.
Baba değiştirelim bunu ya.
Tuttum.
O kadar boşuna yani masraf et. Ne yapıyorsun baba? Bu ne?
Dışarı dışarı oğlum.
Yılan mı? Lazer var.
Ne lazeri? Oo bak oraya gidince ne oluyor ben de bilmiyorum. Bak bunu eğilince böyle geçmen lazım. Bak hop. Bak gördün mü?
Boyum yetmiyor ki.
Neredesin? Ha. Gördün mü nasıl ne yapılıyormuş?
Alttan kare 35.
<laughs> Dur. Heh.
Baba ben üşüdüm üşüdüm, içeri sok beni baba.
Üşüdün mü? Gel gel seni içeri sokayım ben.
Aç aç kapıyı.
Gel seni fırına sokayım mı? Üşüdün sen.
<laughs> Hayır. <laughs> Hayır hayır baba.
<laughs> Yok ama yok sen 97 dereceymişsin. Uçuyorum lan ne oluyor?
97 derece. Lan ben yerin altına girdim.
<laughs> Harbi.
Hayır hadi bakayım.
Lan neredesin?
Bakalım.
Oğlum.
Bak koltuğun altındayım.
Oğlum.
Koltuğun altındayım.
Hangi kol? Hangi koltuk?
Vallahi koltuğun altındayım. Bak buradayım.
Ha lan nasıl girdin oraya?
Sürpriz, sürpriz.
<laughs> Sürpriz yumurta. <laughs> Çok yakışıklı bir oğlum var be. Bak o mutfak yok. Anne yokken mutfağa girilmez bilmiyor musun sen?
Anne, anne sen değil misin?
Yok ben babuşum. Ya oğlum ben yok o çöpte kötü kötü o çöp.
Babuş. Babuş aç.
Eh. Sen terledin biraz sen terledin.
Hayır. Hayır. Tuvalet oradan baba.
Lan uçuyorum ben. Oğlum ben niye uçuyorum?
Baba ben takla atıyorum. Baba ben iyi değilim baba. Baba iyi değilim ben baba.
Kapıyı kapa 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 kapıyı kapa.
Baba aç. Baba aç bir şey diyeceğim içeride.
<laughs> Kapıyı kapa kapa.
Baba içeride oyuncağımı unuttum, oyuncağım var.
Ha, dur ben getireyim sen çık lan lan. Sana oyuncağını getireyim mi?
Getir baba, oyuncak istiyorum. Bak buradayım ekran bak. Uslu bir bebeğim.
Sana güveneyim mi peki?
Güven baba.
Yok yok.
Güvenmiyor. Hain baba.
Bak şimdi sen burada oynayacaksın tamam, ben de seni oradan izleyeceğim. Nereye kaçtın?
Buradayım.
Ha tamam. Oğlum içeri gir.
İçeride mi oynayayım? Tamam.
Sen o ah, ah.
<laughs> Hayır.
<laughs> Oyna sen burada.
Hayır baba.
Nerede lan bu elimde kaldı.
Tamam oynayayım. Taklatıyorum baba. Baba iyi değilim baba. Baba hasta oldum baba. Bırak beni baba.
Midem mi bulanıyor? Neredesin? Ha.
Buradayım, buradayım, gidiyorum, gidiyorum.
Dur kap. Lan lan lan. Hadi hadi nereye gideceksin? Hadi git.
Gidiyorum, gidiyorum. Gidiyorum. Baba!
<laughs>
Ya adam oraya koy. Hain baba.
Oğlum ben niye uçuyorum oğlum?
Baba uçuyor.
<laughs> Kazandım.
Baba.
Bım bım bım.
Baba. Ay.
<laughs> Evet, ikinci parttan devam ediyoruz.
<laughs> Oğlum.
Baba.
Baba.
<laughs> Ne babası? <laughs> Ya yok kanka.
Baba. Elime alamıyorum seni. Bir de elime alamıyorum.
Baba denize mi gireceksin baba?
Tabii oğlum. Ben seni niye elime alamıyorum bir dakika.
Baba. Çünkü ben koşmuyorum. Koşunca alabiliyorsun. Baba.
Babasının gülü aşağıda ne yapıyorsun? Aşağıda camdan atladım. Oğlum.
Baba. Baba bu piller çok tatlı galiba.
Oğlum ne yiyorsun aşağıda? Ne yiyorsun? Ha, ne yiyorsun orada? Gel bakayım buraya. Gel ya.
Baba bak şurası çok sıcak diyorlardı, doğru mu?
Değil oğlum değil. Al sana muz.
Baba, baba burası biraz soğuk. Baba donuyorum.
Elimdesin.
Baba donuyorum.
Elimdesin. Oğlum elimdesin lan, elimde elimde.
Aa, düştüm.
Çocuk yok, elimdesin lan.
Daha şu an elindeyim. Baba ikide bir elini alıp bırakmasan. Baba beni araba sürsene bana baba.
Ne var orada? Hadi gel sana araba sürmeyi öğreteyim.
Hadi araba.
Araba sürmeyi öğreteceğim sana, gel.
Öğret. Baba dur dur baba ne yapıyorsun baba? Baba bırakmıyorsun ki.
Girsene oğlum.
Giremiyorum, bıraksana.
Gel birlikte girelim o zaman.
Girelim. Anca beraber baba. Kanca beraber de. Baba dur. Baba bu kabinet baba ne oluyor baba?
Beraberliğimiz daha iyi.
Bu olmadı baba.
Oğlum ölüyorsun sen ama. Olmuyor ki bu.
Baba bırak beni baba. Bırak artık beni.
Oğlum ben burada kaldım, sen ne? Sen nereye ya?
Kanka <laughs> bıraksana beni oğlum, ben bug'dayım.
Ölüyorum ben ama.
Ben de ölüyorum.
Benim canım.
<laughs>
Canım oğlum nereye, ne oluyor sana, ne oluyor?
Baba bıraksana beni baba. Baba ne yapıyor? Hadi baba ya.
Nereye gidiyorsun ya oğlum? Ha et pişirelim, gel sana et pişirelim.
Tamam bırak baba, bırak beni, kafam dönüyor baba. Bak şu an bug'dayım, bırak beni bir.
Oğlum açma orayı.
<laughs> Açalım açalım.
Açmasana oğlum.
Baba nereye girdim ben? Baba nerede?
Bir şey yiyorsun ama.
Baba ben burada bug'da kaldım. Baba
Ya yanımdasın ya oğlum.
değilim değilim.
Elimdesin.
Kanka elindeyim de kafam dönüyor ve canım gidiyor. Baba etraf biraz değişti baba.
Bir şey olmaz oğlum, gel sana et yapıyorum.
Baba bu pilden sonra bir şeyler oluyor bana baba.
Baba deterjan içtim baba.
Oğlum 911 ara.
Baba içtim baba.
Ara ara ara.
Yarım kalbim var. Baba öldüm. Baba bay bay baba.
Hayır.
Baba öldüm baba.
Hayır lan. Aa oğlum senin ben ağzına tüküreyim oğlum.
Öldüm.
Senin gibi olmaz olsun. Hain. Hain evlat.
Arkadaşlar açıklama Discord adresine gelmeyi unutmayın. Yine reklamımızı yapalım.
Reklamlar, reklamlar.
Dın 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 dın. Oğlum.
Baba.
Oyuncaklarınla mı oynuyorsun?
Baba. Ben oyuncağım baba.
Sen de bana piyano çalar mısın?
Çalarım baba. Hani nerede? Getir, gel.
Bak burada.
Gelemiyorum. Gelemiyorum baba, kaldım baba.
Sen orada biraz kal da ha, bak bana kafin dans çalsana.
Hani nerede? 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 Düt dürürüt düt düt.
Bak şöyle bak bak sus sus. Lan lan. İt herife bak ya.
Baba <laughs> ne diyorsun baba?
<laughs> Lan biz nereye gidiyoruz?
<laughs> Kalbim kırıldı.
Dur dur. Bak dur. Bırakıyorum seni. Bak şimdi bak bana bak bana bak dur.
Bakıyorum.
Sen de araba kullanmak ister misin? Öğrenmek.
Baba bir dakika ama bak burada şey var. Mum çok güzel duruyor.
Yok bak onlar cız bak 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 bak.
Mum mum cım cım. Mumcu dayı, mumcu dayı.
Bak o sıcak zaten sıcak sıcak. Gel sana gel araba kullanmayı öğreteyim gel gel.
Baba burada anahtar var baba.
Ana bırak ana ana ana.
Baba burada balyoz var baba.
O balyoz o onu bırak.
Baba.
<laughs> Onu bırak onu bırak onu at bu ne ya bu ne? Nasıl bırakıyor? Elimde kaldı bak.
Bak ben banyo yapıyorum.
<laughs> Balyoz içine girdi.
Aa bak burada bir şeyler var baba.
Şu an elimdesin oğlum.
Nasıl elindeyim? Ben dışarıdayım, yürüyorum yani.
Şu an elimdesin.
Aa düştüm elimden. Baba ben şurada bir yıkanayım ben. Ben bir yıkansam içeride.
Şu an elimdesin oğlum.
Artık değilim.
Oğlum evet elimdesin.
Elinde oluyorum bir.
Oğlum bu ne? Elma vermeliyim sana dur.
Baba etraf çok değişik baba.
Heh, canın doluyor.
Baba etraf çok değişik baba.
Canın doldu 95. Aha düştün.
Baba etraf bir mor falan oldu baba.
Beyaz değilse sıkıntı yok. Oğlum neredesin?
İyi günler ya. Baba ben bir yıkansın ya, yıkanayım.
Oğlum bak sen araba kullanacağız. Araba dur dur dur.
Araba kullanalım tamam bırak.
Bin arabaya bin arabaya.
Bineyim.
Arabaya bin diyorum. İt herif.
<laughs> Bineyim baba. Aç arabayı baba.
Bin.
Bineyim. Binemiyorum. Baba arabanın anahtarı yok.
Zıpla zıpla. Ver ver bende ver. Bir dakika sen bin.
Baba, baba, baba. Baba.
Çalıştırıyorum.
Çalıştı. Baba ver bana.
Al bak koltukta.
Bak koltukta. Baba alamıyorum baba.
Alsana oğlum ne bakıyorsun?
Aldım, aldım.
Çalıştır.
Baba soket nerede baba?
Sen tıkla oraya olur o. Ölüyorsun.
Baba. Evet, mor.
O şeyi çek, o freni çek, o çek onu.
Baba.
Arabaya koysana oğlum.
Öldüm baba.
Arabaya çalıştıramadık.
Baba.
Baba öldüm.
Baba.
Yavrum benim, gel buraya.
Baba.
Yavrum.
Baba.
Yavrum.
Baba.
Yavrum.
Bana araba kullanmayı öğretir misin?
Tamam yavrum, gel öğrenelim birlikte.
Tamam dur dur. Ben bak birlikte gidiyoruz. Bak bak. Ben burada arabayı yardırıyorum. Dursana bir.
Gel elimden gel.
Dur dur, yok yok, vallahi bir şey yapmayacağım.
Elimden.
Vallahi içmeyeceğim.
Gel gel gel.
Araba kullandıracaksın ama değil mi?
Söz söz.
Tamam. Ama beni bırakırsan daha rahat olur. Bak bir şey yapmayacağım. Geliyorum. Bak şuradan kısa yol var. Kısa yola gideceğim ben. Sen bak oradan karşılaşacağız. Bak al.
Tamam hadi.
Bak bırak gel gel, sen de gel hatta, sen de gel. Bırak beni. Bırak beni ama bak böyle olmuyor. Bırak beni bırak. Oğlum yerin içine girdim. Lan oğlum bırak beni bırak. Heh bırak beni kanka, bırak bir.
Oğlum gel buraya.
Oğlum baga giriyorum. Beni bırak. Kanka bıraksana.
Yavrum dur bir.
Kanka baga girdim.
Yavrum dur.
Baga bırak.
Bırakamıyorum, sorun yok. Bırak. Hadi. Ha bıraktım.
Heh bıraktım. Oo bak arabanın üstündeyim.
Oğlum sen ne kadar yeteneklisin sen.
<laughs> Arabaya çalıştırsana.
Arabayı falan mı? Hadi atla bakayım içeri.
Abi baba dur, şurada anahtar. Şuradaydı anahtar. Aldım anahtarı.
Al oğlum.
Kucağında mı süreceğim? Ben kucağında sürmeyeceğim. Baba dur, elimde anahtar. Bıraksana, niye alıyorsun?
Tamam gel yavrum.
Bırak bırak beni bırak.
Al geç.
Aç kapıyı.
Açık. Hı.
Baba bunun girişi. Heh. Baba basayım mı gaza?
Bas yavrum.
Gidiyor mu baba? Baba dur, şunu çekmedik. Bunu mu açacağız? Baba buna mı basılıyordu?
Oğlum bas birine gidersin biraz. Kapıyorum kapıyı, hadi Allah'a emanet.
Hadi. Hadi bay bay.
Bay bay yavrum.
Baba niye gitmiyor bu?
Yavrum.
Bunu mu indireceğiz?
Yavrum gidemiyorsun sanırım.
Niye olmuyor?
Hadi sene gitsene lan artist.
Baba öğretmiyorsun ki baba.
Yavrum niye gidemiyorsun? Yavrum sen az daha dene gidersin.
Deniyorum ben ya. Baba bu.
Şeyde orada İngiltere'de tor falan vardı, onlara bas bakayım.
Ney vardı?
Orada direksiyonun orada.
Baba anahtar buraya düşmüş.
Al o zaman yavrum.
Baba bu anahtar ama ben taktım, araba çalışıyor. Ha. Baba gidiyor mu?
Yok gitmiyor.
Baba bu bozuk araba baba. Ben ikinci el mi aldım baba?
Yo yavrum ben bunu kaç yıldır kullanıyorum, hiçbir sorun yoktu.
Baba.
Arabayı bozdun sen bakayım.
Baba arabanın benzini bitti baba.
Dur bakayım. Çek çek çek.
Baba gaza basıyor olmuyor. Aa tut baba. Baba beni elimden alma baba. Baba dur şunu kaldır. Aa baba aa kaza. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Bir daha oğlumun ölmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın.
Her bir like bebeğe bir tokat.
<laughs> Her bir like bebeğe bir aile ne olsun.
Evet arkadaşlar, aldığımız uçan arabaların benzini bitti. Her bir like bir benzin parası. Uçuyorum baba.
<laughs> Arkadaşlar koltuğu uçuruyoruz.
Baba uçuyorum baba.
Babamız çok kaslı.
Uçan koltuk.